Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türk futbolu hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Türk futbolu aslında düzelebilecek bir şey. Yani sadece birkaç yılda rekabet gitti. Yani yöneticiler, taraftarlar suçları hakemde buluyor. Yoksa düzelebilir. Bir de e-spora yatırım yapmamız gerekiyor. Bu konu hakkında ayrı bir video gelecek. Şimdi mesela eskiden maçlar daha güzeldi. Malatyaspor ee, üç büyüklerin korkusuydu. Beşiktaş da bu üç büyükler arasında vardı ama şu anda göremiyoruz. Galatasaray tekel oluşturmuş durumda. Fenerbahçe'de sürprizler yapsa da çok da değil. Beşiktaş da çok az yapıyor. Mesela Beşiktaş gol e, kelimesini duymak vardı eski maçlarda ama artık duyamıyoruz. Ben izlemedim ama araştırdım. Daha detaylı bilenler yazabilir. Şimdi şimdi ise Trabzonspor, herkesin korkusu. Fenerbahçe'yi çok güzel yeniyorlar. Ama genel olarak herkes risk almak istemiyor. Suçu başkalarına atıyor. Skorlar ya sabit ya da çok ezici oluyor. Mesela Beşiktaş'ın Galatasaray'ı beş sıfır yenmesi dışında ya da geçen sene, yani geçen ligde yenmemiz dışında Süper Kupa'da çok da bir sürpriz olmuyor. Veya işte ligin tek iyi yani mesela ülke maçları güzel oluyor. Bazen oyuncular uğraşıyor ama diğer maçlar güzel olmuyor. Çoğu ülke maçı da lig maçı da. Ligin bir güzel yanı var. O güzel yön ise şimdi ee, maçlarda bazen işte yani şey, ligin tek güzel yanı takımlar, farklı takımlar bazen şaşırtabiliyor. İşte Samsun üçüncü oldu, Başakşehir yüksek, yükseldi. Onun gibi ve yani işte her şey belli. Fenerbahçe ikinci, Galatasaray birinci, Beşiktaş beşinci veya altıncı. Yani biz bir ara üç büyüklerdeydik. Şu an ise dışlanmış bir takımız. Yani gruptan <laughs> dışlanmış bir takım. Sanki çocuk gibi Galatasaray, Fenerbahçe büyük de biz küçüğüz gibi. Böyle bir durum var. Hani çok iyi bir durum değil.
Yani keşke böyle olmasa, düzelebilir. Çok zor bir şey değil. Suçu başkalarına atmayıp da ligi biraz yenilersek düzelebilir. Bir de bence dediğim gibi e-spora yatırım yapılmalı. Ona video gelecek bu konu hakkında ama şöyle kısa bir söyleyeyim. E-spor sponsor falan bulamıyorlar takımlar, desteklenmiyor takımlar. Yani bu konu hakkında yatırım yapılmalı. Takımlar diğer liglere çıktığında yapamıyor çünkü diğer liglerde rekabet var. O bizde yok. Paramız yok. Beşiktaş transfer yapamıyor mesela. Yani artık iyi adamlar getiriyor yok Beşiktaş'ta. Ee, sonra yani ligin tek güzel yanı dediğim gibi bazen takımların farklı sıraları gelebilmesi ve bazen Türkiye milli takımının maçları güzel yapması. Onun dışında çok da güzel bir yanı yok. Sürekli Galatasaray şampiyon olacaksa, tekel olacaksa, Osimhen'i alacaksa o zaman biz hiç futbol oynatmayalım. Diyelim ki Galatasaray şampiyon. Her sene Galatasaray kupasını verelim, alsın ve hiç futbol oynatmayalım. Yani mantıken böyle olsun o zaman. Hani hiç şampiyon sürekli Galatasaray olacaksa hiç oynatmamıza gerek yok. Neden oynatalım o zaman? Tabii bunu düzeltmek de çok kolay ama düzelten, düzeltilmiyor. Mesela Fenerbahçe bu e, üst liglere çıkardı Süper Lig'den, Süper Lig'in dışında. Ama yönetim şu an vizyonsuz. Transfer yapmıyor. Yani bir de utanmadan şampiyonluk sözü veremem diyor. Yani bu nasıl bir söz? Bir başkan şampiyonluk sözü vermelidir. Ben de Dursun Özbek'i çok da yani iyi bir başkan olarak görmüyordum. Direktörden dolayı olduğunu düşünüyordum Galatasaray'dan da bu fikrim değişti. Dursun Özbek'in de burada bir vizyon olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin son yaptıklarından sonra Dursun Özbek bayağı başarılı bir adam bence. Onun yüzünden de oluyor bu durum. Ama bunun artık değişmesi gerekiyor. Rekabetin olması gerekiyor. Yoksa ligin ne keyfi kalır? Sadece bazen beklenmedik takımlar yükselecekse o zaten futbolun doğasıdır. Böyle olmaması gerekir bence.
Şimdi benim düşüncelerim böyle, işlerine gelmiyor düzeltmeleri. Yani yoksa düzeltirlerdi. Niye düzeltmesinler? O kadar yatırım yapıyoruz ama olmuyor. Mesela geçen sene Fener ve Galatasaray Avrupa Ligi'ne çıktı. Galatasaray direkt gitti. O kadar transferi vardı. O kadar para harcıyoruz ama hiç rekabet yok. Yani biz buna alışık değiliz. Diğer takımlar alışık. Yabancı maçları da burada izleyebiliriz. Ama kendi maçımızı desteklemek istiyoruz. Kendi ligimizi. Ama güzel değil işte. Keyif vermiyor eskisi gibi. Keyif vermesi gerekiyor. Eskiden olduğu gibi. Fener ise elendi birkaç maçtan sonra. Umut veriyordu ama olmadı. Trabzonspor Gençler Birliği'nde kupayı kaybetti. Tamam, rakibi köklüydü. Yani normal bir şey. Ama şu anda üç büyüklerin korkulu rüyası Trabzonspor. En azından yani biraz daha iyi yapabilirlerdi. Kaybetmesi zaten beklenen bir sonuçtu. Şaşırtmadılar. Öyle de olması gerekirdi zaten. Rakip köklüydü. Kaybetmeselerdi maç kurgu derdik. Yani böyle olurdu. Yoksa nasıl kazansın yani. Futbol bazen sürprizlerle dolu olur ama kurgu olup olmadığı anlaşılırdı zaten. Yani hiç kimse bir şey yapamıyor. Beşiktaş'ın mesela Galatasaray beş sıfır yenmesi dışında pek de bir şey olmuyor. Bakalım bu sene ne yapacağız? Zaten baştaki fotoğraftan görmüşsünüzdür. Beşiktaş şampiyon olacak mı diye edit yaptım. Fotoğraf yaptım. Yani sizce bu sene şampiyon kim olacak? Bu soruyu sormam çok gereksiz ama yazabilirsiniz. Belki farklı bir takımdan umudunuz vardır. Fenerbahçe'de olamaz yine bu sene büyük ihtimal. Başkan gelse bile adamların fırsatı yok. Lig başlıyor. İşte Fenerbahçe direkt olarak elendi. Trabzonspor kupayı kaybetti. Galatasaray da gitti. O kadar transfer yapıyorlar ama olmuyor. Ligi düzeltmek gerekiyor ve şu anda bu çok rahat yapılabilir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.